Hah, gitmişler.
Ah Perihan teyze hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım. Tahmin et bakalım. Annenle babam baş başa dün gece neredeydiler?
Ay ya ben onları çatodan başka hiçbir yerde baş başa düşünemiyorum.
Bilemedin canım. Annen almış babanı yanına, baş başa evreni geziyorlardı.
Babamı.
Evet, babanı. Daha önce de Satürn'deydiler kendileri. Hayır, adamı Ay'a gönderdiği yetmedi, şimdi de Güneş sisteminin dışına çıkaracak.
Ve sen bütün bunların altında bir hainlik olduğunu düşünüyorsun.
Düşünüyorum Betüş'cüm, çünkü hiçbir zaman annem babana boşu boşuna iyi davranmaz. Hayır, sihirli aynadan baktım. Gerçi aralarında son 3 gündür hırgür, kavga, gürültü, patırtı yok. Ama dün gece Dudu aynasından uzun uzun gezegenleri tetkik etmiş, düşünceli düşünceli.
Dur bir izleyelim bakalım ne oluyor.
Şu etrafındaki fırıldakla hep neye benzediğini merak etmişimdir.
Aslında sen hissetmiyorsun ama burası şu anda çok soğuk ve kuru bir yer.
Peki ben neden hissetmiyorum?
Çünkü seni buranın şartlarına göre uyumladım. Yoksa dünyadan ayrılır ayrılmaz geberip giderdin.
Hayat yok mu yani burada? Hava, su.
Var tabii. Evrenin her yerinde hayat var. Ama o gezegenin yaşam şartlarına uygun olarak.
Peki ben neden etrafta kimsecikleri, hiçbir şeyi göremiyorum?
O kadarını fazla karıştırma, sonra kafayı yersin Taci.
Yani doğru laf. Ne demişler? Aşağıda ne varsa yukarıda o vardır.
Yes canım, as above, so below. Tamamen doğru.
Vay canına Dudu, beni buralara getirdin ya, Allah senden razı olsun. Bundan sonra karımla Satürn'e de gezmeye gitmedim demem.
Memnunsun yani halinden.
Memnunum ne demek Dudu, keyiften geberiyorum. Ne güzel, hava yok, su yok, ben hissetmiyorum.
Bak, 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 bak.
Aa, hay çok tuhaf ama ben annemde bir gariplik sezmedim.
Ben seziyorum Betüş ama hala bir açık vermemesine de çok şaşırıyorum.
Şuradan bir taş alayım da anı olsun diye eve götüreyim.
Aklından bile geçirme. Buradan bir gram hava bile götüremezsin.
Öyle mi?
Tabii öyle. Buranın enerjisiyle dünyanın enerjisi bir mi Taci?
Aman anlamadım ama götürmeyeyim, ne olur ne olmaz.
Yahu bir dakika, sen buraya neden baş öğretmen dedin gelirken?
Baş öğretmen de ondan. Güneş sistemindeki gezegenlerin diğer gezegenler üzerinde enerji etkisi vardır. Mesela Satürn'ü ele alalım. Satürn astrolojiden duymuşsundur. Hani şu eve gelince şöyle şöyle kötülük olur, şöyle şöyle şeyler olur diye duymuşsundur, bilirsin bunları. Şimdi bizim doğum haritamızdaki bazı evlere Satürn bir açı yaptığı zaman ona hep kısıtlamalar getirir, kurallar koyar. O evi disipline eder, ders verir bize, ders verir. Mesela senin burcun Yay. Şu gezegen ne?
Bakayım, Jüpiter.
Evet işte Jüpiter. Yani senin burcunu etkileyen gezegen Jüpiter. Sen mesela ilahi şeylerden hoşlanırsın, perilerden hoşlanırsın, onlara inanırsın. Neden? Jüpiter yüzünden. Havaisin biraz. Güzel yerler görmeyi, gezmeyi seversin. Güzel kadınlardan hoşlanırsın. Çünkü yay burcusun. Ayrıca Jüpiter şans getirir. Düşünsene. Benimle evlisin. Daha ne?
Ben gezegenimi seviyorum.
Tamam o zaman. Oraya gidelim.
Bir dakika, bir dakika. Senin burcun Oğlak. Senin yöneticin ne?
Şu anda biz neyin üstündeyiz?
Satürn'ün.
Satürn ya. Neydi? Disiplin, kural, ders ve kısıtlamalar. Ayrıca doğum haritamızdaki evlilik evimiz 7. evdir. Ve şu anda Satürn de senin 7. evinde Taci.
Şimdi senin niye böyle olduğun anlaşıldı.
Yürü hadi Jüpiter'e.
Hadi yürü Jüpiter'e.
Ah!
Dudu'ya bak. Babana astroloji üzerinden evreni anlatmaya çalışıyor.
Ay Zeyno'ya söyleseydim de bari astroloğa gitmek yerine anneme danışsaydı.
Astroloğa mı gidiyor?
Ay sorma Perihan teyze, bu sabah onun için kafede yok. Avni Bey'in doğum tarihini, doğum saatini aldı. Kendi haritasıyla Avni Bey'in haritasını çıkarttırıp onları üst üste koyduracakmış. Ondan sonra da evlendikleri zaman mutlu olup olmadıklarına baktıracakmış.
Aferin ama astrolojinin gazetede yazan günlük fallardan daha öte bir şey olduğunu anlamış.
Evet evet. Hatta karşıda bir astroloji okulu varmış. Oraya kayıt yaptırmayı falan düşünüyor.
Aferin ama aslında uçuk kaçık bir kız. Bak bak bak. Annenin yüzü değişmeye başladı. Asıl bombayı şimdi patlatacak.
Şu anda benim de içime bir kurt düştü Perihan teyze.
İnanılır gibi değil. Bir Jüpiter'e bak, bir de dünyaya.
Jüpiter kaç dünya alır biliyor musun?
Dünyaya bak, nokta gibi kaldı, nokta.
Sevdin mi gezegenini?
Sevmek ne demek, bayıldım.
Ne kadar bayıldın mesela?
Yani bir kere rengi çok güzel, sonra çok büyük. Böyle şans gezegeni falanmış da. Şimdi geri döndüğümde daha şanslı mı olacağım? Belki ayağımın buraya değmesi uğurlu gelir.
Geri dönmesek mi?
Ha, nasıl yani?
Geri dönmesek diyorum. Eğer dönmezsek seni burada insana çeviririm.
İnsana mı? Kendime. Benim kendi kendime yani.
Tabii ya, bir şartla ama. Burada yaşamayı kabul edersen.
Buranın ne ayrıcalığı var? Sen beni insan yap, insan gibi evimizde yaşayalım.
Çünkü bu gezegende yan gözle bakacağın hiçbir kadın yok. Aa, Jüpiter olmasın, Merkür olsun, Venüs olsun, Mars olsun dersen onu bilemem. Ama dünya dışında bir yerde yaşamayı kabul edersen seni insana çeviririm.
Ha şimdi anladım ben, sen beni buralara niye getirdin?
Gördün mü? Tam tahmin ettiğim gibi.
Ah Perihan teyze ya benim bu annem hiç akıllanmayacak.
Burayı birkaç dakika boş bırakabilir misin?
Tabii bırakırım Perihan teyze. Hadi annemlerin yanına, Jüpiter'e.